Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. <clears throat> Bugünkü dersimiz Allah için bir şeyi sevmek veya Allah için nefsini sevmek veya nefis için, dünya için nefsini sevmek. Evet, Allah için nefsini seven Allah'la beraberdir. Dünya için nefsini seven şeytanla beraberdir. Allah için nefsini severse her şeyi Allah'tan bilir. Dünya için nefsini severse her şeyi kendinden bilir. Onun için kendinden bilen ne kadar insanlar varsa onların şerrinden Allah'a sığınırız. Yine Munavi'den Efendimiz Selam men ehabbe şey'en eksere zikrehu. Kime sorarsan sor, yani %99 derler ki biz Allah'ı çok severiz. Sonra bakıyoruz ki Allah'tan daha ziyade kendi arkadaşını anlatır. Allah'tan daha ziyade hocasını anlatır. Allah'tan daha ziyade hep şeyhini pofpoflar, yüksek makamlara çıkarır. Peki bu tip insanlar ya cehlindendir veya ilmindendir. Cehlinden olan bu hatayı Allah affetsin. İlminden olan bu hata affı mümkün değildir. Adeta Allah şirk koşar. Allah için değil, dünya için nefsini sever. Burada da insan bir şeyi severse daima onu yad eder. Öyleyse eğer Allah'ı her şeyden daha fazla seviyorsak daima dilimiz Allah'ın zikriyle hiç korumaması lazım. Hiçbir sevgiyi Allah'ın sevgisinin önüne koymaya hakkımız yoktur. Ve aynı zamanda seviyorsak daima Allah'ı anarız. Daima Allah'ın kelamı olan muhkem ayetle birbirimize konuşuruz. Arkasından da Allah'ın en sevgili kulu Hazreti Muhammed'in muhkem hadisleriyle birbirimize hatırlatma yapmamız gerekir. O zaman hakikaten Allah'ı en çok severiz, Resul'ü en çok severiz. Allah'ı çok seviyorsak farzlara riayet ederiz, asla taviz vermeyiz. Efendimiz'i çok seviyorsak sünnetlerin en küçük bir adabına dahi dünyanın hiçbir menfaatine değiştirmeyeceğiz. Yani demek bir insan neyi severse onu çok anar dedik. Men ahabbe şeyen eksere zikrehum. Yani bir insan Cenab-ı Hakk'ı çok zikir etmezse ben Allah'ı çok seviyorum iddia etmesi yalan söylüyor ve o iddiada yalancıdır. Öyleyse yani biz hangi dersi, hangi sohbeti, hangi ortamda olursak olalım evvela daima Cenab-ı Hakk'ın muhkem ayetleri birbirimize hatırlatalım. O zaman en çok Allah'ı sevmiş oluruz. Yoksa Allah'ı sevgide iddiamız yalanımızdır. Cenab-ı Hak o yalandan beni ve bütün ehl-i imanı muhafaza buyursun. Yine burada üstadımız evet keramet ehliyle istidraç ehlinin arasında bir izah yapıyor. Keramet kimdendir? İstidraç kimdendir? Şimdi bakın. İstidraçla keramet ehli arası. Ehli keşif ve keramet evliyalar, o keşif ve keramet Allah'ın ona bir ikramı ve Allah'ın bir fiili ve Allah'ın o mucizelerin bir gölgesi olduğuna inanır ve öylece Allah'a karşı daha çok yakın sahibi olur ve daha çok Allah benim hamim Allah'tır. Evet, ben evet başıboş değilim. Daima Allah'ın murakabesi, Allah'ın gözetimi altındayım. Neyle? O keramet daima onu ona bildirir. Ve o keramet de der ki Allah'ın ikramıdır, bana ait değildir, Allah'tandır, Allah'ın bir fiilidir. İstidraç sahibi olan kişi ise benim özelliğimdir. Bu benim, bendendir. Ben bunu kazandım, ben bu hale geldim, ben bu makama çıktım, bunu ben kazandım. O istidraç da adeta gaybi bazı şeyleri ne yapar? Görür. Yani o da o hali de o şeyi de kime verir? Kendi nefsine verir. Nefsine verince arkasına sadece nefsine değil, aynı zamanda der ki bu benim aynı zamanda gücümdür. Ben böyle güçlü olmasaydım bu hal olmazdı bende. Ve enaniyeti kalınlaşır ve gururu fazlalaşır. Ve aynen Karun'un dediği gibi o da Karun gibi der ki İnnama utituhu ala ilim. Evet, diyor ki ancak bu servet, bu ilim bana aittir. Hiç kimse bu servet, bu ilmi bana vermemiş. Karun kim? Karun, Allah alem Musa aleyhisselam amcasının oğluydu. Karun çok fakir biriydi. Karun, Musa aleyhisselam döneminde en büyük evliyalardan biriydi. Karun, yeryüzünde arş-ı azama bakardı, ismi azam okurdu. Karun bir elbisesi varsa ikinci bir elbisesi yoktu. Karun bir lokma ekmeğe muhtaçtı. Karun Musa'ya der ki, ya Musa, beni görüyorsun, ben çok fakirim. Ne olur bana bir dua et. Allah bana bir mal versin. Musa Aleyhisselam da ona dua eder. Cenab-ı Hak da ona mal verir. Öyle zengin olur ki onun zenginliği yani başı alıp gidiyor. Sonra Musa Aleyhisselam kendi memurları gönderiyor, gidin zekat alın diye. Zekatı daimen ediyor, zekatı vermiyor. Ve diyor ki bu mal sahibi benim, bu mal benimdir, bu iktidar benimdir, bu güç benimdir, bu ilim de benimdir, kimseden almış değilim diyor. Ve daha sonra ve hasefe bikumul ard. Musa Aleyhisselam'a uzatmayayım. Musa Aleyhisselam'a bir iftirada bulunuyor. O iftiradan sonra bir kadın iftirasında bulunuyor. O iftiradan sonra Cenab-ı Hak o fahişe kadını Musa Aleyhisselam'ın lehine şahitlik yaptırıyor. Goya onlar plan kurmuşlardı. Musa'nın lehine oluyor. Onların aleyhine Musa secde ediyor. Evet. Arkasında da Cebrail Aleyhisselam geliyor. Diyor ki bütün bu plan projeler sana aleyhine yapan sen amcanın oğlu Karun'dur. Şimdi sen Karun hakkında ne istiyorsan Rabbim diyor ki onu yapalım. Musa Aleyhisselam da diyor ki ben şunu istiyorum. Öyle bir şey olsun ki yeryüzünde dünya hayatta kaldığı müddetçe herkes onunla, onun pisiyle, onun o yani dünya hırsıyla konuşsun. Sonra diyor ki etbaını al, filan yere gel. Yani onun servetin tam karşısında. Bu çizgiden sonra gitmeyin. Burada durun. Orada durun, seyredin. Sonra Cenab-ı Hak yer yarıyor. Karun serveti, malı, mülkü komple yerin dibine çekiyor, işini bitiriyor. Bunun manası nedir?
Evet, gerçek manada Allah'ın evliyaları hiçbir meziyeti, hiçbir keşif ve kerameti, hiçbir hüneri, hiçbir yani o güzellikleri kendine vermiyorlar, nefsine vermiyorlar. Allah'tandır, Allah'ın fiilidir, Allah'ın bize bir ikramıdır derler. Ondan da imanları güçleşir, itikadı daha kavileşir onların. Ve Allah'a verirler. İstidraç sahibi ise tam tersine, bu benim hünerimdir, ben yaptım, ben ettim, ben bu seviyeye geldim, bu benim gücümdendir falan derken ben, ben, ben işte şeytana maskhara olur ve istidraç öyleyse istidraç fiili nefis ve şeytandandır. Evet. Yani istidraç fiili. Ama keşif ve keramet Allah'tandır. Evliyalar keşif ve Allah'tan bilir. İstidraç sahibi ise kendinden bilirler, nefsinden bilirler, şeytandan bilirler. Allah'a pay bırakmazlar. Onun için onlar ne oluyorlar? Onlar istidraç sahibi olan şeytan olurlar, şeytanlaşırlar. Şimdi dersimize geçelim. Şimdi Kasas suresinde Cenab-ı Hak Kâle innema utituhu ala ilmin indi. Karun dedi ki o servet bana ancak kendimdeki bilgi sayesinde verildi. Yani Musa aleyhisselam bana dua etti. Allah bana ikram etti demedi. Evelem ya'lem ennallaha kad ehleke min kablihi minel kuruni men huve eşeddu minhu kuvveten ve ekseru cem'an ve la yus'alu an zenbihim. Şimdi bazı inkarcılar vardır. Sorguya çekilmezler. VIP olarak geçerler. Nereye? İlâ cehenneme zümera. İşte Karun da onlardan biridir. Karun ve Karun'un arkasına gidenler var ya, yani her şeyi kendi nefsine verenler, her şeyi kendi gücüne verenler, bu benim nefsimdendir, bu benim gücümdür, bu benim marifetimdir, bu benim yani bilgimdir. Bunların çoğu Karun'un talebeleri ve Karun'la beraber ila cehenneme zümera. Yani sualsız bir şekilde cehenneme giderler. Bakın. Evelem ya'lem ennallâhe kad ehleke min kabli minel kurun. Bilmiyorlar mıydı ki Allah kendinden önceki nesillerden ondan daha güçlü, daha çok taraftarı olan kimseler ne yapmıştı? Helak etmişti. Karun bunu bilmiyor muydu? Biliyordu. Bırakın Karun'u ya. Bu dönemde de mesela şimdi de var. Öyle insanlar var ki din şemsiyesi altında insanları topluyorlar ve Karun'un talebeleri olurlar. Allah'ı bırakırlar. Resulullah'ı bırakırlar. Adam birisi diyor ki Hazreti Muhammed gelse bana dese ki ya işte inzivaya çekil. Ondan sonra inzivada ondan sonra yani Allah'a zikret. Ben diyeceğim ki yani ben seni seviyorum Muhammed ama kusura bakma sen dediğin bugün geçerli değildir. Ondan sonra ben senin dediğini yapmıyorum.
Evet. Hazreti Muhammed bugün gelse dese ki bir mağaraya çekil orada zikir et. Şeksiz şüphesiz ansızın hemen gitmek gerekir. Çünkü Hazreti Muhammed Allah adına konuşur. Sen kim oluyorsun da eğer Muhammed gelse bana böyle söylese de ben diyeceğim ki kusura bakma, ben sen dediğini yapmam. Seni severim de ama sen dediğini yapmam. Sen yalancısın sen ya. Sen Karun'un talebesisin. Evet. Allah'ın sözü nasıl ezelden ebede geçerliyse Efendimiz'in da sözü her an kıyamete kadar, ezel ebede kadar geçerlidir. Neden? Çünkü Efendimiz Selam hiçbir zaman kendi adına konuşmadı ve hep onun adına konuştu. Öyleyse hiç kimse Efendimiz Selam hakkında ileri geri bir kelime konuşamaz. Konuştuğu zaman Karun'dur, Karun'un talebesidir. Bak ne diyor ayetin devamında? وَلَا يُسْأَلُ عَنْ ذُنُوبِهِمُ الْمُجْرِمُونَ. O tip insanlar onların günahlarından dolayı sorguya çekilmezler. Onlar yani vip diye ne yaparlar? Cehenneme giderler. Hadi git bakayım. Ya Rab, haddini bilip haddini aşmayan müminlerden eyle bizi. Ya Rab, salih amelimizle bizi şımartma. Ya Rab, bütün salih ameller sana aittir. Ya Rab, sen bizi dinin üzerine sabit kadem eyle. Ya Rab, sen bizi din üzerine koru ve muhafaza eyle. Ya Rab, biz nefsimize ve şeytanımıza güç getiremeyiz. Sen bizi nefsimizden ve şeytana karşı bizi koru, bizi muhafaza eyle, bizi kendine has kul eyle ve kendi emirlerine mutu eyle. Ya Rab, sen imanımızı muhafaza eyle, sen bizi imanla kabre götür. Bütün derdimiz nasıl imanla kabre girebiliriz? Bizi bir an olsa bile bizi nefsimize, şeytana esir etme. Çünkü en büyük düşmanımız nefsimiz ve şeytandır. Evet, üstadımız da İleme yol aziz, keramet ile istidraç manen birbirine mubayindir. Keşif kerametle istidraç manen birbirine nedir? Zıttır. Yani keşif keramet gündüz, istidraç gece. Keşif keramet beyaz, istidraç siyah. Birbirine zıt. Neden? Zira keramet mucize gibi Allah'ın fiilidir. Keramet nedir? Mucize değil. Mucizenin gölgesidir. Mucize nasıl Allah'ın fiili ise keramet de gölge itibariyle Allah'ın fiilidir. Ve o keramet sahibi de kerametin Allah'tan olduğunu bilir ve Allah'ın kendisine hami ve rakip olduğunu da bilir. Keramet sahibi diyor ki bu Allah'tandır. Benim koruyucum Allah'tır.
Öyleyse ben daima Allah'ın gözetimin altındayım. Keşif keramet sahibi böyle bir itikada sahiptir. Ve o kerametle de gittikçe itikadı rusuk bulur ve kavileşir. Tevekkül ve yakini de artar. Lakin bazen Allah'ın izniyle kerametine şuuru olur. Bazen keramet sahibi o keramet halleri keramet olduğunu bilir. Evet, bazen olmaz. Bazen de keramet sahibi, keşif ehil sahibi, yani kendisinden bir keşif keramet vuku buluyor. Kendisi de o keşif kerametin vuku bulduğuna farkında olmuyor. Evla ve eslemi de bu kısımdır. Hangi kısımdır? O kısım ki yani nedir? Yani keşif keramet Cenab-ı Hak o hali ona verir. O da o şuurda olur. Bazen de olmuyor. Farkında da değildir. Peki istidraç nedir? İstidraç ise gaflet içindeyken sapık, gaflet, dalalet, dünya neyse içindeyken eşyayı gaybiyenin inkişafından ve garip fiilleri izhar etmekten ibarettir. Bazen gaflette olan bir adam bir sahada çalışıyor. O çalışıyor, o çalışmanın karşılığında Cenab-ı Hak yani keramete benzer bir istidraç, bir haller ona veriyor. O hallerle bazı şeyleri hisseder ve ortaya döker. Fakat bu istidraç sahibi, bu hal sahibi nefsine isnat eder. Der ki bu hal benim nefsimden gelmiştir. Ve iktidarına isnat etmekle benim gücümden geliyor bu. Ve enaniyeti ne oluyor? Kalınlaşır ve gururu fazlalaşır ve şöyledir. Aynen Karun gibi. Karun ki bir evliyaydı. Allah'ın lanetine mazhar oldu ve ebediyen cehennemlik oldu. O da Karun gibi, bak bu adam bu istidraç sahibi de Karun gibi nedir? İnnemâ utitu ala ilim. Karun'un fakirlikten zenginliğe duası Musa Aleyhisselam'ındı. Ama diyor ki bütün bu hünerler bana aittir. İstidraç sahibi de diyor ki evet bu ilim benim nefsimdendir. Bu benim gücümdür. Ben böyle bir güçlüyüm. Enaniyetine dayanır ve enaniyetini şişirir. Şeytan ve nefse maskara olur. Okumaya başlar. Lakin o inkişaf, tasfiye-i nefs ve tenevvuru kalp neticesi olduğu takdirde adam çalıştı. Şeriat dairesinde, kulluk vazifesinde çalıştı. Bir seviyeye geldi. Kalbi safileşti.
Evet. Nefsi safileşti. Yani nefsi emmareden, lavmeden mutmainneye dönüştü. Sonra kalbi de nurlandı. İmanın nuruyla. O zaman evet ehli istidrac ile. O zaman ne olur? O zaman bu da yine Allah'tandır. Ehli istidrac ile ehli keramet arasında tabakayı ulada fark yoktur. Evet, bu manada ise ehli istidrac da ne oldu şimdi? İstidracla verilse dahi kalbinin nefsinin tasafileşmesi, kalbinin nurlanması, o da o istidrac da bir nevi ne oldu? Keramet gibi oldu. Tam manasıyla fenaya mazhar olanlar ise onlara da Allah'ın izniyle eşya-i gaybiye inkişaf eder. Bana diyor tam manasıyla yani Rabbin emrinde fani olursa, Resulullah'ın sünnetinde fani olursa Cenab-ı Hak ona da bazı gaybi şeyleri ona inkişaf ettirir. Ve onlar da o eşyayı fena fillah olan havaslarıyla ne yaparlar? Görürler. Bunu istidraçtan farkı pek zahirdir. Açıktır. Nedir? Biri Allah'a verir. Biri nefsine verir. İşte Allah'a olursa evet nefsin tasafisi, kalbin nurlanması. Neyle? Cenab-ı Hakk'ın emir ve nevahisiyle. Zira zahire çıkan batınlarının nuraniyeti. Zahire çıkan, bak şimdi ne diyor? İçin temizse dışında güzel görünür. İçin pisse dışın ne kadar güzel olursa yine iticilik vardır. Cazibe yoktur. Şimdi insanlarda cazibe var, dafia var. Cazibe çekiyor, dafia itiyor. Şimdi mesela bir misal veriyorum. Misal. Mesela bazı Allah'ın evliyalarına bakıyorsun, yüzleri çok nurludur. Ama kalben, ruhen onları çok seviyorsun. Seni cezbediyor. Bazen de aynı yüzler, aynı simalar papazlarda da vardır. Onlar da sakallı, yüzleri parlak falan. Fakat zahiren yüzleri parlak ama kalbini hiç sevmiyor. İticilik vardır. Neden? Bir şairin dediği gibi diyor ki diyor ve husnul vecihi ma'a kubhin nufusi ke kandilin ala kabril mecusi. Diyor ki o yüzlerin güzelliği ama inkarcılık içinde vardır. Küfür. Bu neye benzer? Bir mecusi ki ölmüş, ateşe tapıyordu ya. Üzerinde de bir mum yakıyorlar. O mum ışığı kabrine bir faydası var mı? Yok. Bir papaz cübbesiyle, sarığıyla, yüzüyle ne kadar parlak olursa olsun kalbinde iman olmadığı zaman zahiren parlak görünse dahi ama manen kalben iticilik vardır. Ama Allah'ın dostları ise Adam icaben de yani yüz siması pek parlak değildir. Ama öyle bir halavet vardır ki, öyle bir cazibe vardır ki kendini alamıyorsun. İlla onun sohbetine gitmek istiyorsun. Neden? Çünkü iman öyle bir cazibe veriyor ki, iman ise o zahiri de, zahire de öyle bir cazibe verir ki, o zahir o en güzel yüzden, en parlak yüzden daha parlak olur. Öyleyse cazibe ve dafia kalpteki imanın nurudur. Yüzdeki zahiri parlaklık değildir. İşte papazların çoğu yüzleri çok parlak görünüyor ama iticilik var. Ama alimlerin, evliyaların, ilmiyle amil olan ulemaların zahirde çok böyle yüzü parlak olmasa da yani onun sohbetine konuşma, oturmak, bir kelam dinlemek adeta seni bu dünyadan alıyor, başka dünyalara götürüyor. Allah'ım o kavi ve yakini bir iman bizlere nasip eyle. Böyle bir cazibeye bizi meftun eyle. Murailerin yani riyakarcıların, yani kalpte iman olmayan papazların, hahamların zulümatıyla, karanlığıyla iltibas evet olmaz. Yani bir imanın yani nuruyla bir imansız zahir bir nurla asla iltibası mümkün değildir. Nasıl o iltibas mümkün değildir? İstidraç da, keramet de birbirine asla ne olmaz? Karışmaz. Keşif ve keramet Allah'ın mucizenin bir gölgesidir. İstidraç nefis ve şeytan ve gurur mahsuludur. Öyleyse Ya Rabbi o istidraç mahsulundan beni ve bütün ehli imanı koru ve muhafaza eyle ve salih amelleri, takva, verai bizlere nasip ve müyesser eyle ve bizi de o yani yakini itikada sahip olan ehli imanın muhabbetiyle bize bir ruh, bir güç, bir kuvvet, halis bir amel bizlere nasip eyle. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.